Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size yeni kuşlarımı gösteriyorum. Şu an tam tamına önümdeler. Sandalyeye de çıkmak zorunda kaldım çünkü annem asmıştı onları bir yere. Kafesine. Şimdi size gösteriyorum. Evet, kuşlarım bunlar. Bu gördüğünüz o e, limon. Şurada da sarı var direkt. Görüyorsunuz, o da güneş. Kafes böyle. Şu mavi topla şey limon oynuyor. Çok seviyor onu. Çok tırmanıyorlar. Ve şuradaki çiviyi kemiriyorlar. Yani güneş onu çok sevdi. Kemiyor. Burada oyuncağı, suyu. Orada da suyu var. Yani böyle. Arkadaşlar, şimdi başka bir yere geçtim. Yeni kuşlarımı beğendiyseniz kamera abone olmayı unutmayın ve linkleri açmayı, abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bay bay, sizi seviyorum.